P V P'leri tanıttığımız seride bugün Gunny Turkey ile beraberiz. Sunucu on beş Eylül on dokuz sıfır sıfırda beta olarak açılıyor. üç nokta altı sürümü ile nostaljiyi yaşayacağımız bu sunucuya hem tarayıcıdan hem fırlatıcıdan hem de Android telefonunuzdan giriş yapabiliyorsunuz. Sunucunun arayüzü gerçekten harika gözüküyor. Detaylara geçmeden önce sponsorumuz Viora Game ile tanışın. Siteyi açar açmaz Gunny Turkey ile karşılaşıyoruz. Hem Gunny Turkey sunucusuna yüklemelerinizi Viora Game üzerinden yapabiliyorsunuz, hem de birbirinden farklı oyunların app'inlerini de buradan satın alabilirsiniz. Ayrıca bombom üç yüz otuz yedi app'inleri de sitede mevcut. Referans linkinden siteye gidip indirimler kazanabilirsiniz. Şimdi konumuza dönelim. Oyunu mobilde test ettiğim zaman gerçekten Türkiye'de gördüğüm mobil üzerine en optimize oyunu yapmışlar diyebilirim. Fırlatıcıya baktığımızda otomatik pas geçme, ayrıca sıra sende bildirimini de fırlatıcıya eklemişler. Gerçekten çok güzel olmuş. Oyunun ayarlar kısmına baktığımızda oyuncular için kalite düşürme, F P S seçenekleri, hoparlör efekti, karakter efekti, pet efekti, kanat gizle gibi seçenekler karşımıza çıkıyor. Yani bilgisayarı kötü ya da kasan arkadaşlar için gerçekten harika özellikler. Çantaya girdiğimizde iki sayfalık bir çantamız ve yukarıda ek bir çantamız daha bulunuyor. Bir birlik deposu kadar geniş bir çantamız var diyebiliriz. Ayrıca bir odadayken birlik kasasına hızlı erişim sağlayabiliyoruz. Bu sunucuda onur listesinde farklı bir rekabet olacak. Çünkü diğer sunuculardan farklı olarak öldürdüğünüz oyuncu sayısını da yazan bir sistem mevcut. Aynı zamanda taktığınız silah ile kaç kill aldığınızda silahın üzerine gelerek görebiliyorsunuz. Totem kısmında ise otomatik totem basma sistemi sayesinde tek tek tıklamaya ve vakit harcamaya uğraşmıyorsunuz. Evcil hayvanlarda ise farklı bir özellik olan pet sınıfları da bu sunucuda mevcut. Hem evcil hayvanınızın klasmanını değiştirebiliyor hem de geliştirebiliyorsunuz. Keşiflere geçtiğimiz zaman kolaydan zor olmak üzere gitgide katlanan itemler sizleri bekliyor. Arenada gözüme çarpan en yeni yeniliklerden birisi de görünmez iken yaptığınız atışları düşmanlar göremiyor. Yeni başlayan güçsüz oyuncular için gerçekten güzel bir avantaj. Bir de inci sisteminde yeni bir zehir incisi bulunuyor. Hem arenada hem de keşiflerde vurduğunuz düşmanı zehirleyerek canını sizin vuruşlarınız haricinde de azaltabiliyorsunuz. Liglere katılım sağlayarak rozetinizi güçlendirebiliyor ve ek ödüller de kazanabiliyorsunuz. Sunucunun beta açılışını kaçırmamak için açıklama kısmında bulunan Discord adresinden sunucuya giriş yapabilir ve duyuruları takip edebilirsiniz. Ayrıca Viora Game bağlantısı ile de siteye kayıt olmayı unutmayın. Yakında çekilişler de başlayacak arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.